Evet arkadaşlar, geldik son başlığımız olan Alevilik, Bektaşilik'teki temel kavram ve erkanları e, açıklamaya bakıyoruz. Alevi Bektaşilik ne demek? Öncelikle ona baktık. Öncelikle Alevilik ve Bektaşilik ne anlama geliyor? Gelin onlara bir bakalım. Bektaşilik, büyük Türk düşünürü ve mutasavvıfı Hacı Bektaş Veli'nin görüşlerine dayanan tasavvufi yorum olarak ifade ediliyor. Alevilik ise aslında Ali taraftarı anlamı taşıyan, Hazreti Muhammed'in vefatından sonra halifeliğin Hazreti Ali ve onun soyundan gelenlerin hakkı olduğunu savunan anlayışı ifade etmekte. Baktığımızda Alevilik ve Bektaşilik birebir aynı şeyler değil ama ortak e, benimsemiş olduğu değerler sebebiyle, ilkeler sebebiyle kültürümüzde birlikte anılıyorlar. Hacı Bektaş Veli bin iki yüz dokuz yılında Horasan'da dünyaya gelmiş, bin iki yüz yetmiş bir yılında Nevşehir'de vefat etmiştir. Hacı Bektaş Veli sevgi ve hoşgörüyü ilke edinmiş, tevazu, cömertlik, fedakarlık, saygı, anlayış gibi değerler üzerinde durmuştur. Önemli bir nokta, sorularda muhakkak gelir. O insanları kin ve nefretten uzak durmayı, zorda kalanlara yardım etmeyi, cömert olmayı ve kimsesizleri gözetmeyi öğütlemiş. Hacı Bektaş, Hacı Bektaş Veli'nin bu öğütleri de Makalat adlı eserinde toplanmış. İsim Hacı Bektaş Veli, Bektaşilik dediğimiz zaman. Eser Makalat. Sevgi, saygı, işte tevazu, cömert olmak, yardım etmek gibi esaslarında barındığını söyledik. Ee, yine bilgi olarak verilecek noktalar. Yine bilgi olarak verilecek noktalar. Bu tasavvufi yorumda sevgi ve dostluk ön plandadır. Sabır, şükür, cömertlik, edepli olma önemli verilen değerlerden olup alçak gönüllü olmak, insanları ayıplamamak, sır saklamak, hiçbir varlığa kötü gözle bakmamak da önem arz etmekte. Alevilik Bektaşilik'te Hazreti Muhammed ve onun ailesi yani Ehli Beyt'i büyük önem taşıyor. Bu düşünceye göre her Müslüman Ehli Beyt'i sevip saymalıdır. Birçok İslam alimine göre Ehli Beyt Hazreti Fatma, Hazreti Ali, Hazreti Hasan ve Hüseyin'den oluşmaktadır. Bu, onu, e, bu tasavvufi yorumda Ehl-i Beyt sevgisinin yanı sıra on iki imam inancı da önemli bir yer tutmakta. on iki imam inancı Alevilik Bektaşilik'te Hazreti Muhammed'den sonra önder olarak kabul edilen ve Hazreti Ali ile Fatma'nın soyundan gelen on iki kişiyi ifade etmekte. Alevilik Bektaşilik'te önem verilen bazı uygulamalar ve sorularda gelecek ve bizi zorlayacak noktalardan bir tanesi. Çünkü çok fazla kavram var ve akılda tutması bir tık zor gibi. Cem ve cemevi. Cem kelimesi sözlükte bir araya gelmek, toplanmak, bütünleşmek gibi anlamlara gelir. Cem. Evet, zaten cami değil mi? Toplanılan yer mantığında. E, cemevi yine aynı şekilde toplanılan mekan anlamında. Dini kavram olarak ise Alevilik, Bektaşilik'te belli bir disiplin ve kurallar e, içerisinde dede, pir veya mürşit denilen manevi önderlerin yönetiminde gerçekleştirilen ayine verilen isim.
Cem'in yapıldığı mekanlara cemevi deniliyor. Cemevleri sadece ibadet yeri olarak kullanılmıyor. Sohbet yeri, aşevi, misafirhane olarak da kullanılıyor. Yani çok işlevsel bir mekan. Cem dede önderliğinde yapılıyor. Cem törenine katılmak için cemevine gelenler dedenin önünde halka şeklinde sıralanıyorlar. Dede ilk önce küskünleri varsa dede ilk önce küskünleri barıştırıyor. Daha sonra cem törenine geçiyor ve Gülbank adı verilen dualar okunuyor. Cem töreni bu şekilde başlatılıyor. Ardından Hazreti Muhammed'e ve onun ehli beytine salavat getiriliyor ve ceme devam ediliyor. Dualar arasında topluca Allah Allah e, deniliyor ve semah dönülüyor. Cem getirilen yiyeceklerin, kesilen kurbanların dede tarafından dua yapıldıktan sonra dağılması ile son buluyor ve bunun her bir aşamasında belli bir kişi görevli. Mesela işte sofracı, yemekleri ayarlayan, dağıtan, işte e, sakacı, su, içecek dağıtan ya da işte bekçi, kişilerin ayakkabılarını düzenleyen, işte ferraş, temizliği sağlayan her birinin belli bir görevi var. Yani zorlanacağımız dediğimiz nokta aslında tam olarak bu. Hepsinin farklı bir ismi var ve böyle çok e, kolayca ifade edilmiyor. Ferraş mesela, e, peyikçi gibi mesela. Ama öğreniriz, hiç sıkıntı yok. Çok güzel, çok böyle sistemli bir e, uygulamanın varlığından bahsediyoruz aslında Cem ve Cemevi'nden bahsederken. Yılın belirli zamanlarında cemler yapılmakta. Bunlar Abdal Musa Cemi, İkrar Cemi ve Görgü Cemi olarak ifade ediliyor. Kısaca bahsedelim. Görgü Cemi daha çok kış aylarında düzenleniyor ve bu cemde arası bozuk olan kişilerin, sorunlu olan kişiler görüştürülüyor. Birbirlerinden helallik alınıyor ki Alevi Bektaşilik'te kişilerin birbirinden razı olması, kişilerin birbirlerine kul hakkının geçmemesi çok çok önemli. Yılın ilk cemi olan Abdal Musa Cemi de her yaz bitip sonbaharı geçince yapılıyormuş. Bu cem ile küskünlerin barıştırılması, birlik ve beraberliğin sağlanması amaçlanmakta. Aslında görgü cemindeki gibi değil mi? Eğer bir dargın varsa, bir küskün varsa, arada hak geçme mevzusu varsa hallediliyor. İkrar Cemi ise Alevilik, Bektaşilik yoluna, yoluna girmek isteyenler için yapılan bir cem olarak karşımıza getirilebilir. Geldik dediğim noktaya, on iki hizmet. Cem'de yapılan bazı hizmetler ve bunları yerine getirmekle görevli kimseler vardır. on iki hizmet olarak adlandırılan bu hizmetler on iki imamı da temsil ediyor. Şimdi dede dedik ki Cem'i yöneten kişi dededir. Ee, en başta o gelir. Ardından dedenin yardımcısı olan rehber geliyor. Gözcü Cem'de düzeni ve sessizliği sağlayan görevli olarak karşımıza geliyor. Çeracı, ışıkları yakan, değil mi? Aydınlatan. Cemevinde bulunan aydınlatma araçlarını yakan kimseye çeracı deniyor. Zakir, Cem'de tevhid, miraçlama, mersiye okuyan kimseye zakir deniliyor. Süpürgeci ya da bir diğer ismiyle ferraş, cem yapılacak yerin temizliğini üstlenen kişi olarak karşımıza geliyor. Sakacı, su aslında saka, sakacı bu anımsanabilir. Cem'e katılanlara su, şerbet dağıtan kimseye verilen isim, bu görevi yürüten kimse. Sofracı, ceme katılanların getirdiği yemeklerin dağıtımını yapan kimse. Semahçı ya da pervane olarak bilinebilir. Semah yapacak kişileri ayağa kaldıran ve öncülük eden kimse olarak geliyor.
Peykçi yani haberci, Cem'in yapılacağını insanlara duyuran ve onlara haberdar eden kimse. Kapıcı ya da bir diğer ismiyle bekçi, Cem'in ve Cem'e katılanların, katılanların güvenliğini sağlamakla görevli kimse ve en son iznikçi yani meydancı, Cem'e katılanların ayakkabılarını düzelten ve muhafaza eden kimseye verilen isim ya da bu görevi yapan kimse olarak karşıma geliyor. Musahiplik, musahiplik sözlük anlamı kardeşlik ya da yol kardeşliği olarak karşımıza gelebilir. Bu iki ailenin aralarında uzlaşmasını, birbirlerine Allah'a kul, Muhammed'e ümmet ve Hazreti Ali'ye de bağlı olacaklarına dair söz vermesini ifade ediyor. Bu uygulamanın temeli Hazreti Muhammed'in hicretten sonra Mekke'den göç eden muhacirle Medineli Ensar'ı kardeş ilan etmesine dayanıyor. Biz ona muahat diyorduk, kardeşlik anlaşması. Alevi Bektaşi geleneğinde musahiplik olarak isimlendirilmiş. Peygamberimiz muhacirle ensarı kardeş ilan ettiğinde yani muha, muahat anlaşmasında kendisine kardeş olarak Hazreti Ali'yi seçmişti. Musahiplik de aslında bunun günümüze ulaşmış halini ifade ediyor. Musahipler güneşi işlememe ve kötülükten uzak durma konusunda birbirlerini kontrol ediyorlar. Her yıl düzenlenen görgü ceminde musahiplerin vermiş oldukları sözde durup durmadıkları kontrol ediliyor. Musahip olmak için cem düzenleniyor. Dede musahiplere yani kardeşlere tövbe ettiriyor. Yol kardeşi olmaya karar verenlerden bundan sonra ölünceye kadar birbirlerinden ayrılmayacaklarına, kardeşliklerini devam ettireceklerine, birbirlerine doğru yolu tavsiye edip kötülükten alıkoyacaklarına dair söz aldırıyor ve biz buna musahiplik diyoruz. Bir diğer nokta razılık ve kul hakkı dedik ki çok çok önem arz ediyor. İnsanların birbirlerine karşı hakkının geçmemesi e, titizlikle uğraşılan bir şey. Yani hak geçmesin. Hak geçtiyse helal edilsin. Kul hakkı İslam'da üzerinde en fazla durulan konulardan biri olup insanların birbirleri üzerindeki haklarını ifade etmekte. Allah her günahı affedebileceğini bildiriyor ama kul hakkıyla gelmeyin diyor, değil mi? Yani e, huzuruma kul hakkıyla gelmeyin diyor. Ve onun dışındaki günahlarını, günahlarımızı bağışlayacağını ifade ediyor. Alevilik, Bektaşilik'te kul hakkı yine aynı şekilde çok çok önemli dedik. Ve e, kul hakkı bulunanların ceme alınmaması gibi bir durum var. Diyor ki helallik e, isteyin birbirinizden, hakkınız geçtiyse bunu temin edin birbirinize, sonra ceme gelin. Bu nedenle cem törenlerinde dede önce kul hakkı yenilip yenilmediğini, küskünlerin olup olmadığını soruyor ve bu kişilerin arası düzeltildikten sonra ceme başlanıyor. Bir diğer nokta sema. Bakın Mevlevilikte sema ve çile vardı. Semazen vardı. Alevi Bektaşilik'te semah var. Unutmayalım. Evrende bulunan her şeyin döndüğü esasına dayalı olarak Alevi Bektaşi cemlerinde ceme katılanların manevi coşku halinde ilahi bir aşkla ayakta dönmelerini ifade ediyor. Semah Allah'a duyulan aşk ve sevginin göstergesi oluyor. Hakkın tek olduğunu zikretmeyi de ifade ediyor. Semah dönerken tevhid, miraç, mersiyeler de söyleniyor. Semah nefsin bencilliğin Menfaatçiliğin, ikiyüzlülüğün ve tüm kötülüklerin anlamsızlığını görüp haktan yani Allah'tan alıp halka vermek gibi anlamlar içermekte. Bu nedenle semahta e, sağ elin ayası yukarıya, sol elinki ise yere dönük oluyor. Bu sembolik davranış genellikle haktan rahmet alır, halka veririz, kendimize hiçbir şeyi mal etmeyiz e, düşüncesini ifade etmekte. Bir diğer mevzu gülbank, dua, bülbül şakıması demek ama Alevi Bektaşlık'ta dua olarak bileceğiz. Dua, Allah'a yalvarma, yakarış için söylenen dini metinler anlamına gelmekle birlikte Alevi ve Bektaşilik'te gülbank olarak isimlendirilir. Cemlerde Gülbank'a Bismişah, Allah Allah, Allah'ın adıyla diyerek başlanır. Salavat da Alevilik Bektaşi geleneğinde önemli bir yer tutar. Hatırlayın zaten on iki imam da, Peygamberimizin ailesi de, Ehli Beyti de çok çok önem arz ediyordu. Onlara edilen dualar da çok kıymetliydi. Alevilik Bektaşilik'te kişi tek başına ya da toplu olarak dua edebilir. Hayatın her alanını kapsayan, günlük hayatta sık sık okunan dua ve gülbanklar da mevcuttur. Cem törenlerinde yemekten önce ve sonra, kurban, düğün, sünnet törenleri gibi durumlarda yine dualar okunur, gülbanklar okunur. Bunlar da karşımıza getirilebilir veya metinlerde verilebilir. Gülbank'ın kelime anlamı itibariyle gül sesi, bülbülün şakıması gibi anlamlar taşıdığını söylemiştik. Geldik Hızır orucuna. Alevilik Bektaşlık'ta önem verilen değerlerden bir tanesi de Hızır orucu. Hızır orucu Şubat ayının on üç, on dört ve on beşinci günlerinde tutulan oruçlardır. Hızır orucunun temeli Hazreti Ali'nin ve Hazreti Fatma'nın çocukları Hasan ve Hüseyin'in Hazreti Hasan ve Hüseyin'in hastalanmasına dayanıyor. Olay şöyle: Hazreti Fatma çocukların hastalandığını peygamberimize bildirince peygamberimiz torunlarının şifa bulması için dua ediyor ve iyileşmeleri halinde de kızı Fatma'ya ve damadı Hazreti Ali'ye üç gün oruç tutmalarını tavsiye ediyor. Hazreti Hasan ve Hüseyin iyileşiyor. Ardından Hazreti Fatma ve Hazreti Ali oruç tutmaya başlıyorlar. İlk gün iftar edecekken kapıya fakir geliyor ve yiyeceklerini ona veriyorlar. İkinci gün yine iftar vakti kapıya bir yetim geliyor ve yine yiyeceklerini ona veriyorlar. Üçüncü günde kapıya bir esir geliyor ve Hazreti Ali ve Hazreti Fatma yiyeceklerini bu kez de ona veriyorlar. Kendileri ise üç gün boyunca su ve tuz ile iftar ediyorlar. Üç günün sonunda Peygamberimiz orucun nasıl geçtiğini sorunca Hazreti Ali diyor ki siz yaşadığımız durumu bilirsiniz ey Allah'ın Resulü. Peygamberimiz de diyor ki üç gün peş peşe kapınıza gelen Hızır'dı diyor. Yüce Allah sizi denemek için kapınıza Hızır gönderdi diyor ve bunun anısına ne yapılıyor? Üç gün e, oruç tutuluyor ve bu oruca Hızır orucu deniliyor. Muharrem orucuna geldiğimde ise Alevilik Bektaşilik kültüründe Muharrem ayının ayrı bir öneminin olduğundan bahsedeceğim. Kerbela olayının gerçekleştiği Muharrem ayının matem ayı olarak da anıldığını ve bu ayda yas tutulduğunu söylemiş olacağız. Alevi Bektaşi geleneğinde Kerbela'da Hazreti Hüseyin ve ailesinin aç susuz bırakılmasının anısına Muharrem ayının on iki günü su içilmez, kurban kesilmez ve her türlü eğlenceden de uzak durulur. on üçüncü günde ise Zeynel Abidin'in sağ kurtulması anısına şükür kurbanı kesilir, aşure pişirilerek dağıtılır.
Yine Muharrem ayını bize önemli kılan hususlar neler? Aşure gününün bu ayda olması, Hazreti Adem'in tövbesinin bu ayda kabul edildiğine rivayet edilmesi, bu ayda Nuh tufanının sona ermesi, Hazreti İbrahim'in ateşten kurtulması ve yine maalesef Kerbela, Kerbela olayının e, bu ayda yaşanması diyeceğim. Gelelim etkinliğimize. Alevi Bektaşi geleneğinde yer alan on iki hizmete dair bilgi ve isimleri doğru bir şekilde eşleştiriniz demiş. Bakıyorum, cem yapılacak yerin temizliğinden sorumlu kimse. Kimdir bu? Ferraş. Cem'in ve ceme katılanların güvenliğini sağlayan kişi bekçi. Cem'i yöneten kimse dede. Aydınlatma ile görevlendirilmiş kimse. Zor geliyor akla. Çeracı. Dedenin yardımcısı, rehber diye ifade etmiştik değil mi? Bakalım hemen burada. Cem'in yapıldığı yerin düzenini sağlayan kişi. Kimdir bu? İznikçi, değil mi? Cem'e katılanlara su ve şerbet dağıtan kişi de sakacı olarak ifade edilecek ve bu ünitemizi de burada tamamlamış olacağız. Umarım keyifli bir ders olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.